Zaten ayakkabıları olduğu bölümde namazı kılıyor özellikle. İçeriye girmiyor.
Namaz kılıyormuş gibi yaptı, altı bin liralık ayakkabıyı çaldı. İfadesinde ise benim ayakkabımdan daha iyiydi dediği öğrenildi.
Arkasını dönüp ayakkabıları seçiyor. Güzel ayakkabıları hafızaya alıyor.
Tolga Kaçar iki Ocak günü İstanbul Karaköy'de bir camide ayakkabısını dolaba koydu ve namaz kılmaya başladı. O sırada altmış yaşındaki bir kişi camiye girerek ayakkabılığın önünde sözde namaz kılmaya başladı.
Namaza durduğumuzda bu arkadaş da gelip namaza durur gibi yapıyor, namaz kılıyor.
Yanındaki kalabalık dağılınca o da kılıyor gibi yaptığı namazı bozdu ve hemen gözüne kestirdiği bir çift ayakkabıya yöneldi.
Ortam müsait olduğunda ayakkabıyı alıp gidiyor, seçiyor zaten. Özellikle güzel ayakkabıları alıyor. Satabileceği ayakkabıları satıyor bu.
Namaz sonrası camiden çıkmak isteyen Tolga Kaçar ayakkabılarını bulamadı. Cami görevlisiyle birlikte kameraları inceleyen adam ayakkabılarının çalındığını görünce soluğu karakolda aldı. Başlatılan çalışmada kimliği belirlenen altmış yaşındaki şüphelinin benzer suçlardan on kaydı olduğu ortaya çıktı. Şüpheli gözaltına alınırken sattığı ayakkabıda bulunarak sahibine teslim edildi.
Arkadaşı yakaladılar, ayakkabımızı da buldular ve teslim ettiler.
Adliyeye sevk edilen şüpheli açıktan hırsızlık suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.